Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde yine logaritma fonksiyon özelliklerini incelemeye devam edeceğiz. Peki hangi özellikleri kullanacağız? Onu ifade edelim. Şimdi öncelikle bizim taban, tabii ki logaritma tanımlanması için taban şartlarına uyması gerekiyor. Logaritma a üzeri n tabanında b üzeri m dediğimiz zaman bu şöyle eşit olacaktır. Ortadaki sayının üstü direkt başa geliyor. Bölü tabanın üstü 1 bölü olarak geliyor. Yani m bölü n logaritma a tabanında b şeklinde ben bunu yazabilirim. Bu en genel özelliğimiz. Yine bunu kullanarak soru çözümleri yapmaya çalışacağız. Hemen A şıkkını bu formülü kullanarak yapmaya çalışırsak logaritma 2 üzeri 3 tabanında 2. Buradan zaten ne gelir? Başa direkt 1 bölü 3 olarak gelir. Logaritma 2 tabanında 2. Logaritma 2 tabanında 2 1 olduğu için o yüzden logaritma a tabanında a 1 çünkü onu da çok kullanacağız burada. Logaritma a tabanında a kesinlikle 1 arkadaşlar. O yüzden bu şurası 1 olduğu için sonuç 1 bölü 3 olacaktır. B şıkkını yaparsak burada yine logaritma 2 üzeri 2 tabanında 2 üzeri 3. Burada ortadaki sayının üst başı yani kuvveti direkt paya geliyor. Tabanın kuvveti paydaya geliyor. Logaritma 2 tabanında 2 zaten yine bu 1 olduğu için sonucumuz 3 bölü 2 olacaktır. C şıkkını yaparsak yine logaritma 3'ün karesi tabanında 3'ün 1 bölü 2. kuvveti. Çünkü kök 3 1 bölü 2. kuvvet demek, üslü ifadelerle kareköklü ifadeler arasındaki ilişki. 1 bölü 2 direkt başa geldi. Direkt başa geldi. Bir de bölü 2'si var. Çünkü 1 bölü 2 direkt başa geldi. 2 bölü olarak geldi. Logaritma 3 tabanında 3. O da eşittir. Logaritma 3 tabanında 3 1 olduğu için 1 bölü 2 bölü 2'den yani rasyonel sayılarda bölme işlemi tanımı gereği 1 bölü 4 olacaktır. Tamam mıyız burada da? Şimdi D şıkkında ise logaritma 3 üzeri eksi 3 tabanında 3 üzeri 2 olacaktır. 2 başa direkt geldi. Eksi 3 paydaya geldi. Tabanın kuvveti paydaya geliyor arkadaşlar. Logaritma 3 tabanında 3. Bu da zaten 1 olduğu için sonuç eksi 2 bölü 3 olur. Burada ise E şıkkında ise logaritma 5 üzeri 1 bölü 2 olacaktır. Bu çünkü kök 5 demek o demek. Burada 1 bölü 2 paydaya geldi. 1 bölü 1 bölü 2 bu şekilde logaritma 5 tabanında 5. Bakın ta üstüne ise paydaya getiriyoruz. Sonra rasyonel sayılarda işlem yapıyoruz. Karıştırmayalım lütfen.
Direkt 1 bölü 2 yazabiliriz bunu. Zaten 1 bölü 2 rasyonel değil. Hayır. Biz şunu ne olursa olsun şu formülü unutmuyoruz. Kesir çizgimizi çiz. Tabanın kuvvetini paydaya, ortadaki sayının kuvvetini paya yaz. Bitti. Ondan sonra işlem yap. Tamam. Logaritma 5 tabanında 5 1. Bu da 1 bölü 1 bölü 2'den 2 olacaktır zaten. Ters çevirip çarptığımızda 2 gelecektir. Son olarak F şıkkında ise logaritma bu 0 tam %1 demek, 10 üzeri eksi 2 demek. 10 üzeri eksi 2 demek ondalıklı sayılarda. Bu da zaten paya, başa 1 bölü eksi 2 olarak gelir. Logaritma 10 tabanında 10. O da zaten 1'dir arkadaşlar. Dolayısıyla eksi 1 bölü 2 olacaktır sonucumuz. Evet, bu özelliği kullanacağız. Her zaman bu özelliği kullanarak işlem yapıyoruz. Bu bizim için çok önemli. Şimdi burada 5'in karesi tabanında 5'in 3. kuvveti 3 başa geldi. 2 bölü olarak geldi. Evet, doğru. Bu 2'nin eksi 2. kuvvetinde 2 üzeri 1. 1 başa geldi. Eksi 2 paydaya geldi. Doğru. 2'nin 3. kuvvetinde 2 üzeri eksi 1. Eksi 1 başa geldi. 3 paydaya geldi. Doğru. Bu 2 bölü 10 demek. Yani 1 bölü 5 demek. Yani 5 üzeri eksi 1 demek. Eksi 1 başa geldi zaten. Bu da doğru. Bu 3 üzeri eksi 1 bölü 2 demek arkadaşlar. 3 üzeri eksi 1 bölü 2 demek. Çünkü kök 3'ün 1 bölü 2. kuvveti ama paydaya geçtiği için eksi 1 bölü 2 olacak. Üslü ifadelerde tabanında 3 üzeri 2. Şimdi bu 2 başa geldi. Bölü bu paydaya geldi. Eksi 1 bölü 2. Logaritma o zaman ne olacak bu arkadaşlar? Eksi 4 olması gerekiyordu. Bunu unutmuşlar. Bu şurası 3 olursa olur. Bu söylediği 3 olsaydı burası olurdu. Yanlış olan şıkkımız E şıkkı. Şimdi burada bu eşittir logaritma 2 üzeri eksi 3 tabanında 5 üzeri 2. Bu da 2 bölü eksi 3 logaritma 2 tabanında 5. Logaritma 2 tabanında 5'i ne olarak vermiş bize adam? X. O zaman 2 eksi 2 bölü 3 x. Yani eksi 2x bölü 3. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Evet, burada şimdi logaritma 0,5 yani ne demek? 1 bölü 5 bölü 10 demek. Yani ne demek? 1 bölü 2 demek. Yani diğer bir deyişle logaritma 2 üzeri eksi 1 tabanında 2 üzeri 2. Bu da ne demektir arkadaşlar? 2 bölü eksi 1'den eksi 2 demektir. Yani 1 bölü 3'ün eksi 2. kuvveti demektir.
Şimdi burada ise logaritma e üzeri 1 bölü 3 tabanında e üzeri 1 bölü 2. Kareköklü ifadeler ile üslü ifadelerin özelliği gereği. Kareköklü ifadeler ile üslü ifadelerin özelliği gereği bu şekilde olacaktır. 1 bölü 3 tabanında 1 bölü 2. Bu da zaten arkadaşlar 1 bölü 2 bölü 1 bölü 3 1 bölü 2 bölü 1 bölü 3 logaritma e tabanında e olacaktır. Bunlar birbirini götürdü. 1 oldu. Yani 1 bölü 2 1 bölü 3 1 bölü 2 1 bölü 3 ne olacaktır orada da? 1 bölü 2 1 bölü 3 3 bölü 2 mi olacaktır? 3 bölü 2 olacaktır arkadaşlar. 3 bölü 2 olacaktır. Zaten bu da artı artı 4'ün 3 bölü 2. kuvveti burada. Bu da zaten 1 bölü 3'ün eksi 2. kuvveti demek. Takla attır. Karesini al 9. Burada da artı 2'nin ikinci kuvvetinin 3 bölü 2. kuvveti. Bunlar birbirini götürdü. Üstün üstünde üstleri çarpıyoruz biliyorsunuz üslü ifadelerde. 9 artı 2'nin 3. kuvveti. O da 9 artı 8 eşittir 17 olur. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Yani burada birazcık işi çetrefilleştirmişler, zorlaştırmışlar ama fark etmez. Özelliği kullandık mı? Tabi burada sonuçta logaritma fonksiyonu üstel fonksiyonun tersi olduğu için üslü ifadeler özelliklerini, kareköklü ifadeler özelliklerini oldukça kullanıyoruz. 9. sınıfta gördüğümüz bu iki konuya dikkat etmek lazım. Yani eksiklerimiz, unuttuğumuz yerler varsa bazı özellikleri hatırlamakta fayda var. Olduğuna göre ifadesinin değerini soruyoruz ama y yani x yerine y küp yazacağız. Logaritma x yerine y küp yazıyorum. Y küpün küpü. Çünkü neden? X yerine y küp yazdım. Y kare. Buradan logaritma y üzeri 9 tabanında y üzeri 2. 2 başa geldi. 9 paydaya geldi. Logaritma y tabanında y. Bu da zaten 1 olduğu için doğru cevabımız 2 bölü 9 olacaktır. Evet arkadaşlar. Yani özellikleri kullanarak yani logaritma fonksiyonunda tabii ki artık herkesin bir öğrenme tarzı vardır. Ezberleme tarzı vardır. Mecburen bu özellikleri aklımızda tutmamız gerekiyor ki hani sonuca gidebilelim. Yoksa burada mümkün değil bizim bunları yapmamızda. Tabii yani bu kadar sorar mı şimdi artık? Bu kadar sormuyorlar. Özellik yani bu kadar karmaşık özellikler sormuyorlar arkadaşlar. Daha çok işte logaritmanın temel özelliğini kullanarak çözebileceğimiz yeni nesil sorular soruyorlar ama bu özellikleri de belli olmaz. Bu sene sormazlar, bir sonraki sene başka bir özelliği sorarlar. Yani bir konuyu öğreniyorsak oradaki temel özellikleri bilmek zorundayız. Başka şansımız yok çünkü yani. Evet, görüldüğü üzere bir sonraki dersimizde yine iç içe karekökler veya vesaire diğer özellikleri yapıyor olacağız. O derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.